Merhaba sevgili takipçilerim, Ülkü'nün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı kömbe tarifi vereceğim. Şimdi hamurumu yoğurmakla önce başlıyorum diyecektim ama önce mayamı ıslatıyorum. Şöyle hafif yumuşayana kadar. Çünkü bu yaş maya olduğu için ıslatmama gerek yok. Birazcık da şöyle şeker atayım. 2 yemek kaşığı da unumu atıyorum. Burada 6 su bardağı unum var. Bir yemek kaşığı da tuz attım. 2 yemek kaşığı da şeker attım arkadaşlar. Şimdi mayamı da ekliyorum. Şöyle güzel bir yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Burada bir bardaktan bir parmak eksik de yağım var. Biraz da sütüm var ama sütün tamamı 2,5 su bardağı. Bu bardak 2,5 su bardağı alıyor. Şöyle yoğuracağım. Daha sütüm ihtiyacı oldukça katacağım. Şöyle elimle başlayayım yoğurmaya. Evet arkadaşlar, şöyle yumuşak bir hamur olana kadar şöyle güzel fas fas kabarana kadar yoğuracağız. Bu 10 dakikada oluyor. Bunun özelliği 10 dakikada oluyor. 10-15 dakikada da tepside bekleteceğiz bunu. Şimdi hamurumuz oldu. Üstünü kapatıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce kabarmış. Şöyle elimizi yağlayıp şöyle bir havasını alalım. Şimdi şöyle tepsimi yağladım. Şöyle. Evet, şu katına şöyle haşhaşı bir sürüyorum. Tekrar hamurumdan bir parça daha alıp şöyle ikinciyi yapıyorum. Tekrar bir daha haşhaş. Böyle kat kat yapacağız arkadaşlar. Tekrar bir hamur daha.
Tekrar bir haşhaştan 5 kat yapacağım arkadaşlar bunu. Şimdi 5. katını da haşhaşımı sürüp şimdi arkadaşlar hızlıca şöyle bıçakla dilimlere ayırıp şöyle şu katını bir şöyle arkadaşlar yağlı kağıt serdiğim tepsime şöyle dolaya dolaya kömbelerimi dizeceğim. Şimdi kalanlarını da kesiyorum şöyle. Bu hem pratik oluyor arkadaşlar, hem de çok güzel oluyor. Kat kat her katını haşhaş geçmiş oluyor. Şöyle hızlıca elde yufka gibi açmaktansa bu daha kolay oluyor. Son hamurumu da koydum. Arkadaşlar bu yarım saatte bu tepside dinlenmesi gerekiyor. Ondan sonra yumurtalarını süreceğim. Şimdi yumurtalarını sürüyorum arkadaşlar. Bayağı bir kabarmış tepside de. Şimdi fırınıma sürüyorum. 180 derecede ısıtmış olduğum fırında 20 dakika pişireceğim. Evet. Kömbemiz pişti. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Arkadaşlar denemek isterseniz yaparsanız afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Şöyle puf puf içini de göstereyim.